Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Emre Kusal'le Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta FOV 70 challenge yapacağım. Birazdan göstereyim. FOV'um şu an oyun başlayacak. Evet, yeterince güzel itemler aldık. Abi ortada taş kılıçlı bir adam var. Neyse şimdi birazdan göstereceğim. Gelişelim. Şöyle göstereyim ben, gördüğünüz gibi normalde. Şuradan gidelim. Bu map'de yani hiç oynamadım. Daha doğrusu ben Hunger Games çok oynamıyorum. Video çekmek için şu an canım işte video çekmek istedi canım. Ben de gidelim. Chest. Tamam, çok iyi. Güzel canımız. Bir olta lazım, bir de armor lazım. Evet, şöyle gidelim. Aç şurayı da. Yanımıza bakalım. Evet. Çok iyi. Burada chest vardır. Aynen, bakıyorum gibi. Gördüm. Ama hiçbir şey olarak çıkmadı. Yani neyse. Bir tane don çıktı. Orada chest vardır da hiç bakasım yok ama belki de şeydir yani, iyidir, bilmiyorum. Onun için bakacağım. Burada yok da bir yere bakalım. Abi, abi orada adam var. Abi beni görmemiştir. Oh be, adam aldık. Garip hissettim. Hemen şuradaki şeyi alıp daldı bana. Neyse hemen şuradan gidelim. Şunu da alalım neyse artık. Aç şuraya. Oradan daha fazla yani belki Hunger Games'ten sıkılmış olabilirsiniz. Farklı bir şey çekmemi istiyorsanız yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Bu arada texture pack'i de ben yaptım. Eğer isterseniz aynı şekilde tekrar yorum olarak alta yazın. Şuradan gidelim hemen. Evet, şurada %90 chest vardır. Tahmin ediyorum öyle. Ama tahminim doğru çıkmadı sanki. Şurada olabilir ama belki. Şimdi şurada aynen gördüm sanırım. Oo maşallah. Hepsini alacağım vallahi, hiç acımadım. <laughs> Şunu, şunu aynen. Sen de git, git, git. Aynen. Abi. Sen şuraya atalım da görmesinler. Dur. Evet, güzel bug'a girdim. Tamam, alamaz artık. Evet, kimse almasın da orada kalsın öyle. Şimdi alırlarsa geçtiler falan. Zaten ben de çok iyi oynamıyorum.
Evet, şuradan gidelim. Evet, güzelmiş buralar. Allah, düşüyordum. Orada mouse kendi kendine hareket ediyor. <laughs> Yani ölebilirim yani. Olta çıkması lazım bir de. Oltası zaten oynayamam. Biliyorsunuz. Oltayı yani çok iyi kullanamıyorum ama oltası oynayamıyorum nedense. Ölürsem şu an çok pis korkuyorum yani. İlk defa FOV 70 deniyorum yani FOV normal. Onda da ölmek istemiyorum. Şu an dördüncü mü ne kez oynuyorum. Bir tanesini kazanmıştım. Diğerlerini de kaybettim. Bir tanesine makro çıktı, onu atmayacağım tabii ki de. Atmak istemiyor canım. Yani gelişmiştim biraz, full deri settim. Adam fly olmuş hemen. Makro basa basa beni öldürdü. Ya belki makro değildir ama her vuruşuna vuruyordu yani. Ben bir tane vuruyorum, adam 3 tane vuruyor. Sonra öldürdü tabii. Ben de bir şey yapamadım. Hop, chest zannettim. Abi ya hiç adam yok. Bu arada chest de bulamadım. Buraya niye geldim bilmiyorum. Ya, çok amaçsız da dolaşıyorum yani. Çok amaçsız. Amaçsız olmak iyi değildir. Yani şuradan gidelim hemen. Hop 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 hop, hızlandık gördüğünüz gibi. Abi nedense FOV 70 de çok garip geliyor ya. Oynayamadım. <laughs> Bir alışamadım. Şu an ilk defa deniyorum çünkü. Şuradan çıkalım, belki bir şey vardır. Oh. Evet. Burada bir şey var. Ah, chest. Çok iyi. Bunları atalım. Allah. Ben girmeden hemen atıyoruz. O çok iyi. Tamam, neredeyse flyer'ımız. Aa evet, o. Süper. Deathmatch başlıyor. Ama oltam yok. Oltam yok, hadi. Olta lazım. Olta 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 olta. Olta lazım. Evet, olta lazım abi. Hemen şuradan çıkalım. Çık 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 çık. Olta istiyorum. I want to fish rod. Evet, İngilizce konuştum ilk defa. Evet hadi ya. Abi hadi ya lütfen. Oltası zaten öleceğiz. Bari hemen ölmeyek. Bari biraz izlenek yani. İlk defa zaten FOV 70 deniyorum. Abi belki yetişiriz. Bu da biraz garip bir video oldu. Yani biraz kısa oldu sanırım. Yani idare eder. Umarım beğenirsiniz. Ya abi ya, bu şeye geri geldim. Neyse şunu yedim. Başka çarem yok yani. Abi.
İçimden geçiyor. Vurdum abi. Abi. Senin gibi varsa benim de gap'ım var. Tamam mı? Şu an çok sustum, kusura bakma beyler ama. Evet. Abi adam hayvan kadar vurdum ve GG. Şu çok pis bir şekilde aldık adamı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.